Yani tamam.
Bir tane daha ister misin hayatım arkada?
Ya tamam, ne olur beni benimle bırakın. Lütfen.
Tamam, tamam, tamam.
Oh! Mis gibi tavuk suyuna çorbamız da hazır.
Ay bu kokuyor Dilek, ne olur sevmiyorum zaten tavuk suyuna çorba.
Kız bu sevilmez mi? Şifa bu şifa.
Aşkım hadi bitecek o çorba.
Ay yemin ediyorum adam beni öldürmedi, siz öldüreceksiniz kahrımdan ha.
Sus bakayım.
Ay iyi hasta misafir eksikti. Of. Kokuyor.
Aa, Seray?
Ah bebeğim. Hoş geldin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ah canım.
Vallahi Seray Hanım siz de gerçek dostsunuz. Duyar duymaz geldiniz.
Öyleyimdir öyle. Öyle. Esra, benim başım fena halde dertte. Hani benim yanımda asistan Deniz var ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor ya? Bunun için mi geldin sen buraya?
Bunun için derken yani?
Kızım ben ölümden dönmüşüm. Ortağım yoğun bakımda yatıyor. Ne badireler atlatmışım. Sen kalktın burada asistanın için mi geldin buraya ya?
Yok, yok. Olur mu öyle şey canım? Aa, onun için gelir miyim?
Ne için geldin?
Aman canım siz de bir lafın sonunu be- be- beklemiyorsunuz ki. Ben buraya sen hiç bu, bu şekildeyken bunun için gelir miyim?
Niye geldin, niye? Anlat o zaman.
Nasıl niye geldin? Çağırmak için. Sizi pa- partiye.
Ne partisi be?
Şey partisi. Sonbahara veda, kışa merhaba gibi değil tabii. <laughs> Esasen senin için geçmiş olsun partisi veriyorum ben evde yani <laughs> kışa merhaba falan değil, sırf senin için. <laughs>
Kız çok iyi düşünmüşsün. Aferin sana be.
Geliriz geliriz. Gelmez miyiz? Değil mi aşkım?
Gelin gelin tabii gel. Benim zaten bir iki tane arkadaşım olur. Yani siz kimi istiyorsanız herkesi davet edebilirsiniz. Hep birlikte e, şey yapalım, parti yapalım. Geçmiş olsun diye. Ben iç bunları, iç bak iyi gelir.
Aa! Gelmeyin üstüme. Deli, deli, Taksim'in delisi gibi bağıracağım şimdi ha.
Çorba iç çorba.
Kokuyor. Koku istemiyorum.
Şunları bir süzseydi daha rahat süzmemişsin.
Aa! Kokuyor.
Kokar mokar tok tutar.
Tamam, tamam, tamam.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.